Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Artık videolarımıza daha deminki introdan gibi geleceğiz. 10 saniyemiz introya gidecek. Güzelse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir hesap var. Kendim dün açtım. Dün 130 şey 1300 kupa, 1315 kupa kastım bugüne kadar, dünden bugüne. Yani dün saat 6'da açtım. Şimdi de kupa kasmaya devam ediyorum. Bu hesabı ne yapacağım diye sorarsanız bu hesabı çekilişte size vereceğim. Ama düşük kupayken değil tabii ki de. Yoksa ben bu hesabı açmam. Ölümsüz hesabı var arkadaşlar. Ben onu kullanacaktım. Size de Crow'lu çok güzel bir hesap verecektim. Ama Ömer hesabı değil. 10.000 kupa o Crow'lu hesap. Size onu verecektim. Ne yazık ki ölümsüz hesabın sahibi aldı. Olsun. Ben de zaten ona alacağını bildiğim için kupa kasmadım. Bize ne? Bizim kendi hesabımız yok mu? Var. Biz YouTube kanalımızda video çekmeye devam edelim. Neyse arkadaşlar, 70 abone olduk bu arada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. SND ailesi daha çok büyüyor ve büyümeye de devam edecek. Sizi sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Ve size çok teşekkür ediyorum. Yani SND ailesi çok güzel içerikler yapacak. Çok güzel. Bunu söyleyeyim yeter sadece. Bunu öğrenin ve her şeyi anlarsınız. Arkadaşım ölmeyin ne olur ya. Neyse, özellikle sorun değil. 4 kupa alıyoruz. Devam edelim. Üçüncü olduk. Arkadaşlar şimdi ne desem. Biriniz bana demiş ki Beyza senin profilinin beyazını aynısını almış. SND'yi silmiş, Beyza yapıştırmış. Beyza şeyini yapıştırmış. Arkadaşlar o benim kardeşim. Ben ona o profile şeyini ayarladım. Çünkü profili yoktu. Bir gün yakında Beyza'yla da videolar gelecek. Çok yakında arkadaşlar. Bu arada bazılarınız nasıl video çekiyorsun, montajını nasıl yapıyorsun falan demiş. Onu da anlatacağım arkadaşlar. Onu da anlatacağım. Hiç sorun değil. Hepsini anlatacağım ne yaptığımı. Siz de benden anlattıklarından yararlanarak video falan çekebilirsiniz. Videolarıma like atmayı kesinlikle unutmayın. Dislike atmayın ya. Biri var. Her videoma dislike atıyor. İsmini söylemeyeyim. Hep her videoma. Biliyorum kim olduğunu. <laughs> Bir tek o atıyor neredeyse yani. Ama o da atlasın inşallah. Devam edelim. 3 kişi kaldı. Bu videoyu hiç durdurtmayacağım. Hiç kesmeyeceğim. Sadece oynayacağım. Bir iki kere, bir kere durdururum zaten. Bir daha belki bir kere daha durdururum. Daha hiç durdurtmayacağım. Böyle konuşarak, sohbet ederek şey yapacağız. Belki canlı yayınlara da başlayabilirim ilerleyen zamanlarda. Bu zamanlar değil yani. Bir iki aya değil. Birinci olduk. Ben Bro sevdiğim bir karakter. Aa, bu arada şarjım 7'ymiş. Neyse devam edelim. <clears throat> Şimdi girdik maça. Yanımıza bir geldi. Tamam, ben devam edelim. Videoyu hiç kesmeyeceğim demiştim. 7 dakika daha izlerseniz. Bir kere ya kapatır ya videoyu durdururum ya da keserim. Kesmem yani daha doğrusu. Sonra videolarımı nasıl montajladım, nasıl şey yaptım gelecek. Ha bu arada çekilişi şimdiden başlatıyorum. Çekiliş bir hafta sonra sonuçlanacak. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken abone olup like, bir abone olacaksınız. Bir de her bir hafta boyunca attığım videoların altına like atacaksınız. Bir de yorumlara yazacaksınız ki Ömer katıldım ya, SND katıldım yazacaksınız. SND katıldım. Onu yazın. Bir hafta sonra bu hesapta zaten ben 5000 6000 yaparım kupasını. Kolay oynanıyor zaten. O zamana kadar yani 5000 kupalı bir 5000 veya 6000 kupalı olur. Çekilişi nasıl yapacağım diye sormuyor. Ben her videomun alt bak sadece bu videomun altını katıldım yazın. Bir hafta sonra çekiliş açıklanır. Yani şu robotu keseyim. Bugün ayın kaçı desek, dur şu robot olsa. Ben buradan kaçtım. Ama bunlar peşinden geliyor. Ben nasıl öldüreceğim? Ha. Kaçmayı başardım. Kal. Garanti birinci olacağız. Hadi bakayım. Zorlayacağım. İki, bir tane daha atsam. Hı, tamam. Hayır. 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 Birinci olduk, hiçbir şey yapmadık. Bugün nereden neymiş ona bakalım. Nisan. 22 Nisan Çarşamba. Yani bu 29 Nisan günü 29 Nisan'da çekilişimiz sonuçlanır. Ve siz de çekilişe katılma şansı yakalarsınız. Ya da her videonun altına çekilişe katıldım yazın. Yani bir videoyu yazsanız yeterli, her videoyu yazsanız yeterli. Bir de dislike mesela bu şimdi bir hafta boyunca attığım videoları dislike atarsınız veya abone değilseniz çekiliş size mi çıktı? Sizi şey yaparım. Çekilişten çıkartırım yani, hesabı size veremem, vermem. Like, dislike veya şey atıyorsunuz, abone olmuyorsanız. 1000 kupalı hesap demeyin. Bir hafta sonra ben bunu 6000 7000 çıkartacağım. Bir günde 1000 kupa kastığıma göre bir hafta sonra hatta 8000 kupa olur. 8000 kupa yaparım. İnşallah 8000 kupadayken de bir efsanevi çıkar. Benim Ömer hesabıma 1300 kupayken efsanevi çıkmıştı. Buna da 2000'lerde bir şey çıksa iyi olacak. Ben gidiş onu atacaktım da durdu. Ben bir de yakında neyse onu söylemeyeyim, yakında görürsünüz. Bir de bu arada bir tane daha soru cevaplamak istiyorum. Soru cevap gibi oldu diyebiliriz. Bir tane arkadaşımız bana demiş ki canlı yayın yapsana. <laughs> Arkadaşımız dedim ki daha 72 kişi beni takip ediyorsa 2-3 kişi falan izler canlı yayınımı. Hatta izlemezler bile. Çekilişi videoda yapacağım bu arada. Neden robot ulti bastın derseniz canım öyle istedi. Çekilişi videoda yapacağım.
Yani bir hafta sonraki videomun içinde çekiliş de olacak. Katılmak istiyorsanız sadece yorumlara yazın ki çekilişe katıldım. Bir de like ve abone olmanız lazım. Mesela siz kazandınız ve videoyu kanala abone değilsiniz. Çekiliş hesabı size vermeyeceğim. Mesela siz kazandınız, abonesiniz. Ama bu video o son bir hafta önce bir haftalık videoya dislike attınız. Yine hesap vermeyeceğim. Böyle olacak arkadaşlar. Yakında facecam de açacağım bu arada. Çok yakında. Mobizen'in kamerasını kullanmak istemiyorum. Yani yakında değilim. Çok yakında derken yani en az bir ay. Bir ay boyunca zaten gelişiriz. 9-10 günde 70 aboneye geçtiysek bir ay günde yani bir ayda 300 aboneye kadar ulaşırız inşallah. İnşallah diyorum arkadaşlar. Ulaşırız. Devam edelim kupa kasmaya. YouTube'a ilk başlarken bana dediler ki en fazla 5 abone. Onlar da biz oluruz dediler. Şimdi 70 abone var. Allah aldığını ölecektim. Telefon takıldı, gitsem yok gitmeyeyim. İki için ölmem. Ömer bir de ben bu arada ölümsüz hesabına turnuvayı kazandım. Kazandığıma pişman oldum. Hesap boşa gitti. Keşke Ömer hesabına turnuvaya girseydim. Arkadaşlar kimseden hesap istemeyin. Yani verirseler de almayın. Neden? Almayız yemin ederler falan. Ondan sonra alıyorlar. Sonra da ne oluyor? Sizin emeğinize yazık. Ben biliyordum ki alacağını bir gün 5-6 gün içinde. O yüzden hesabı hiç kupa kasmadım. Aksine kupa düştüm. Ondan sonra hesabı benden aldı her zamanki gibi. Her zamanki gibi demeyeyim de yani aldı. Şarjım 2 bu arada. Videonun da sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bu video 56 kupa kastık. Intro güzelse kalbi.